Selamünaleyküm.
Selam abi, hoş geldin.
Ustam nasılsın?
İyiyim abi, hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Hoş bulduk. Bak yurt dışına gittim geldim. Koşa koşa yanına geldim.
Teşekkür ederim abi.
Açım. <laughs>
Hemen. Hemen.
Bana şöyle okkalı bir söğüş.
Hemen yaparız abi. Böyle olmazsa olmaz kırmızı soğanımız.
Şöyle bir gelelim.
Bu balık moru. Söğüşün olmazsa olmazı bu.
Maydanoz.
Bu tatlı dilimiz. Bu yanağımız.
Ve kreması, beyin.
Bu kremamız abi. Evet.
Kimyon. Tuz.
Bu biberimiz.
Biber. Domates mi kaldı bir?
Evet. Bu yerli köy domatesi. Limon sıkayım mı? Limon sever misiniz?
Severiz tabii ki. Vay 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 vay. Bazıları turşu da katıyor. Ne diyorsun bu konuda abi?
Turşu bozar abi.
Bozar mı? Herkes, her yerin bir yoğurt yiyişi var.
He. He. Aynen.
Ben böyle yapıyorum.
Biz amcamızdan böyle gördük İzmir'de bu şekilde.
Ustam ne kadar oldu böyle?
yüz yetmiş T L abi.
yetmiş T L.
Evet, yüz yetmiş T L.
Peki adresimizi alabilir miyiz?
Adresimiz Türkmenbaşı Shell Petrol yanındayız.
Herkesi bu güzel lezzete.
Bekliyoruz.
Vay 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 şuna bak ya. Test.